Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Kali'de şey yapıyoruz arkadaşlar. İşte VPN ayarlamayı yapıyoruz. Çünkü geçen videoda yayınlanmadı zaten, kimse bilmiyordur. Çünkü arkadaşlar anlamayan olabilir, hani şey ablamla o muhabbet videosu falan vardı, hani şey yaptığımız, Tor'a girdiğimiz, o muhabbet ettiğimiz falan video vardı ya. O videodan işte anlamayan olabilir. Tamam mı? Onun için sıfırdan ayarlıyorum arkadaşlar. Hani size o VPN ayarını falan her şeyini sıfırdan yaptıracağım. Hem tam olarak bir şey bilmiyorsunuz siz de. Zaten sadece kodları gördünüz. Ne yaptığımı bile anlamadınız. <clears throat> Hepsini şimdi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar buradan Firefox'umuza giriyoruz. Ardından buradan VPN book yazıyoruz. Buradan. Yazamayınca ben. Ha tamam, girdi. Evet şimdi arkadaşlar aşağı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Evet burada OpenVPN var. Buradan istediğiniz bir server'ı indirin arkadaşlar. Ben CA222 indirdim. Tamam mı? Sonra arkadaşlar bakın burada username ve password yazıyor ya. Bu arada indirdikten sonra arkadaşlar şöyle, hatta ben de size göstermek amacıyla US2 mi? Heh, tamam, CA222. Arkadaşlar burada birlikte aç değil, dosyayı kaydet diyorsunuz arkadaşlar ve bu iniyor hemen. Mercan yine işleri bozuyor. Bakın. Bu tatlı yine işleri bozdu. Mercan niye yapıyorsun bunu? Ya bir takamadım şunu da ya. Bırak. Bırak. Çekil. Mercan. Bak videodayım ama mahvediyorsun videoyu.
Şuna bak. Haylaz ya. Neyse. Arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Şimdi buradan hani siz indirdiniz ya. Büyük ihtimal downloads klasörüne indirmiştir. İndirmediyse de indirilen klasörü bulun. Ben buraya şey yazıyorum. Ha, arkadaşlar bu arada büyük harf, küçük harf ve hani hafiften bırakmalar falan her şey tam olmalı. Hani mesela download yazsaydım saymayacaktı. Yani downloads yazdım ben. Mesela şöyle küçük harfle yazınca bile hata veriyor ama doğru yazınca giriyor. Öyle bir olay var bunda. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Burada ls tuşu, ls diyorum, hani böyle ls basıyorum. Ls yazıp enterlıyorum. Sonra arkadaşlar mercan kılı gelmiş dilime ya. Neyse. Öperken. Neyse. OpenVPN diyorum. Tamam mı? Sonra görüyorsunuz burada işte 3 tane şey var yeşil. Değil mi? Bu 3 yeşilden herhangi birini seçiyorsunuz. Ben mesela TCP 80 seçiyorum. VPN book CA222 TCP 80 nokta OVPN yazıyorum. Sonra buraya auth username diyor. Şimdi bu auth username ne diye soracak olursanız buradaki username ve password olayı. Hani VPN book yazıyorum buraya. Bu arada arkadaşlar bu password her zaman değişebilir arkadaşlar. Şifre. EZC 7A3F 7A3F. Heh. Şimdi şey yapıyor. Onaylıyor bizi burada. Onaylamadı. Neden? Auth failed diyor. VPN book EZC 7A3F. Onaylamazsa bir sorun var. Sanırım benim de tekrar <laughs> indirmem gerekiyor arkadaşlar. Hatta başka bir tane server indireyim. CA198 indireyim hadi. Tamam. Şimdi iniyor arkadaşlar. İnmiş bile. Şimdi arkadaşlar şey yapıyorum. Bu klasörü açıyorum. Buradakileri zip'ten çıkarıyorum arkadaşlar.
Ben yine TCP80'i kullanacağım. LS diyorum. OpenVPN. VPN book tire CA198 tire TCP80 nokta OVPN. Evet, seriye taktım. VPN book EZ C 7A 3 P F. Eğer tekrar kabul etmezse sayfayı falan mı yenilemek gerekecek? Ne yani? Şifre mi değişti? Ne oldu 2 saniyede? Hı? Şimdi benim de beynim yandı. Evet. Yok artık. 2 saattir ben bu değişmiş şifreyle mi uğraşıyorum? Peki tam yerini bulması? Hani tam ben video çekerken bulması. Bu arada demiştim ben, şifre <laughs> değişebiliyor. Bu da bir kanıt olmuş olsun. Hani ben videoya başladım. Bir iki dakikada sanırım şifre falan değişti. Ne olduysa. Değil mi? Gördünüz arkadaşlar, bu Secure Completed yazısı geldiğinde demektir ki artık VPN'e bağlandınız. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz artık demektir. Mesela Tor'a mesela şey yapabilirsiniz. Yani Tor'da en gizli halinizde kalırsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.